Hepinize merhaba. Bugün sizlerle bayramda topladığım şekerleri tanıtacağım. Bunlar limonlu, bunlar portakallı, bunlar kahveli, bunlar üzümlü. Bu çikolata sadece, normal çikolata. Biz bundan yemiştik, hatırlıyorsunuz. Sonra da bundan yemiştik. Sonra bizden bundan vardı. Abi bizden bundan var mıydı?
Vardı vardı.
Ha.
Hadi sen şimdi başla tanıtmaya sırayla. Şu çikolatadan başla.
Şimdi arkadaşlar ben çikolatayı çok beğendim ama ben bunun tadını sevmiyorum. Yarın yemeyeceğim. Şimdi de portakalı. Şimdi hapşurdum çünkü ben çok dondurma yediğim için hapşurdum. İşte bu da portakallı. Kameram. Şimdi bu ne? Ananaslı. Eğer yersen ananas yersin. Ananaslı. Göstereyim size yakından. Ver tamam. Şimdi diğer göstereyim. Bunlar şu kahveliler. Gösterelim. Bakın şöyle. Evet arkadaşlar baktım. Şimdi nereye koyalım bunları? Yemek istemiyorum çünkü ben çok yedim işte. Bunu nereye koyacağız? Şimdi arkadaşlar bunu biz gösterelim. Bunu da gösterelim. Yakından bakın. Şöyle kamera al abi göster arkadaşlar. Arkadaşlar o orman meyveli. Bu da çikolata.
Üzümlü.
Üzümlü. Üzümlü değil bu orman meyveli.
Ha tamam.
Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlara bekliyoruz. Tıklayın.